Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için yakışıklı karizmatik oyuncumuz Murat Yıldırım ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel yepyeni fotoğraflar, kareler, aşk dolu sahnelerinden yepyeni paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmaya devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.